Tyson Bruno'yu yendikten sonra Carl Williams'ı da mağlup etmiş ancak Buster Douglas'a yenilerek unvanını kaybetmişti. Ardından tecavüz suçundan hüküm giydi ve 3 yıl hapis yattı. 1995 yılında serbest kaldığında yeniden ringe döndü ve hedefinde Frank Bruno'nun kemeri vardı. Bruno özgüven doluydu. "Bu gece beni yenmek için öldürmesi gerekecek" diyordu. Ama bu rövanş maçı düşündüğü gibi gitmeyecekti. Frank Bruno'nun ilk Tyson maçından beri göz problemleri vardı. Bu kariyerini tehdit eden bir durumdu. Aslında doktorlar ringe çıkmaması gerektiğini söylüyordu ama mücadeleden kaçmadı. Maalesef ön muayenede gözdeki hasarın boyutu tam olarak tespit edilemedi ve Tyson bu kez daha soğukkanlı, daha öfkeliydi. Bruno ise ringe çıkarken gerginliği yüzünden okunuyordu. Maç başladığında Tyson her zamanki gibi saldırgan ve yırtıcıydı. İlk roundun sonunda Bruno'nun gözü açılmıştı. İkinci roundda Bruno sadece iplere tutunarak durabiliyordu. Üçüncü roundda Tyson üst üste kombinasyonlarla saldırdı. Frank Bruno'nun vücudu halatlara yaslandığında hakem araya girdi. Maç